Hadi bakalım.
Bari loadout'u burada alıp gidelim ya. Anasını satayım. Anlamsız saçma ya.
Duruma göre abi, olmadı atarız direkt. Ama o loadout düşene kadar o dumanı veriyor ya, çok açık alan. Öldürürler büyük ihtimal.
Yok yok, loadout'u satın alıp kuleye gidelim, onu demek istiyorum.
Ha, okey okey. Tabii tabii.
Orada sandığa gidene kadar öldürüyorlar.
Tabii tabii. Sen mi sıkıyorsun abi onları?
Ben sıkıyorum abi, evet.
Sık sık. Para tamam.
Tamam gel abi gel. Hiç oynamayalım.
Şunun tekini sen al. Benden düşecek çünkü. Haydi gidelim. İp de var, heli de var. Oraya doğru
Abi ipi tercih ederim.
sıkıyorlar oraya doğru.
Kim sıkıyor? Nereden sıkıyor? Atla.
Adam var.
Bas bas bas. Gidelim buradan, gidelim.
Ben de gitmek istiyorum da. Adamlar direkt orada.
Göndertmiyorlar.
Ben gelemedim. Mecbur kaldım.
Yapmaya.
Ama geleceğim bir şekilde. Orada, ipin orada. Sen çıktın ya ipten. İki kişi vardı aşağıda abi.
Hı hı.
Sana doğru sıkmaya çalışıyorlardı. Ben dikkatlerini dağıttım mecbur.
Çok iyi yaptın.
Geleceğim inşallah. Helikopteri deneyeceğim. Bakalım.
Bir tane yukarıdan sıkanı aldım ama o muydu bilemem tabii.
Heli'yi aldım.
Kaç kaç.
Bana sıkacaklar kesin de ben gene kaçayım. Sıkmazlar mı hocam? Sıkıyorlar. Hem de nasıl sıkıyorlar. Ama tabii hiçbir halt olmuyor. Tamamız.
Nasıl? Anlamıyorum ya.
Ne oldu abi?
Abi kendi sniper'ımı alacağım bu sefer.
Al abi.
Gelin böyle işi. Bak ya.
Abi.
Şöyle ya. Olay budur. Çadırın içinde adam.
Şurada. Arkaya kaçtı.
Sniper mermim bitti değil mi şimdi de? Anasını satayım ya.
Ya kim bu bana sıkan şerefsiz ya?
Of. O biter, bu biter.
Gel gel. Aa yok yok, bende de şey yokmuş. Ama
Abi bunun içini gezeceğim mecburen. Oo yaşasın.
buldun mu abi?
Çok daha kıymetli bir şey buldum.
<sighs> Öyle mi?
Çatıya çıkıyorum.
Çık abi çık, geliyorum ben de. Burada adamlar var.
Tamamdır abi. Kim sıkıyor ya?
Su kulesi.
Su kulesi mi sıkıyor? Ay.
İki kişi adam var orada.
Tamam, alacağım onu. Bir yerinde dursun, alacağım onu. Ben onu down ettim, o da beni down etti. Karşılıklı down olduk. Ben öldürdüm.
Üstteki sağ ama.
O da kendini göstersin, onu da öldüreyim.
Vurdum, sağdaydı.
Tamam.
Aşağıda sağdaydı, şu tarafta.
Gördüm gördüm. Hadi göster kendini.
Evet, küçülmede o dışarıda kalacak orası.
Aha.
Ölmemeye çalış.
İkisi de orada.
Hadi ya.
Evet. Hadi hocam bir sabit dur ya. Aşağı indi.
Şurada adam. Nasıl kıpır kıpırlar ya.
Çatı.
Abi mermim bitti. Şunu atıyorum mecburen.
Siktir ya. At at abi. Beni de vurdu şerefsiz.
Armor tak armor.
Takıyorum takıyorum. Tepede. Tamam.
Ölmedi ama.
Öldü öldü.
Öldü mü?
Öldü.
Armor tak armor.
Şerefsiz seni. Bak gene diğer taraftan bakıyor ya. Hadi çıkın ortaya da gebertelim sizi.
Kime gördün abi?
Gördüm abi. Şunu atıyorum mecbur.
Şurada duvar arkası diyorum. Ama en son diyorum.
Ama öncelikle prison temizlememiz lazım.
Gel atlayalım istiyorsan prison'a.
Atlayalım.
1, 2, 3 hop.
Altımda sanki ses var.
Protokolleri yiyorsa gelsinler. Hadi oğlum çık.
Çıkacak çıkacak. Lan!
Nasıl ölmüyor ya?
Olacak işte. Gerçekten de olacak işte. Bize küçüldü geri.
Aman abi aman.
Gördüm abi. Bomba. Geliyor geliyor. Tam karşıda.
Abi down'um. Sen kendine bak. Koru koru kendini.
Koruyamıyorum. Çok pis durumdayım. Ben de kaldırıyorum kendimi.
Down ettim herifi. Hadi gaz, hadi gaz. Çok iyi.
Adam geliyor buradan abi. Önüne bakarsan. Öldürdüm. Bir kişi kaldı. Burada. Yaktım şerefsizi.
Öldürdüm.
Woo! İşte bu be.
Oh be.
İşte bu be.
Oh.
Nefis bir galibiyet.
<laughs>
Şerefsizi yaktım kaçtı. Sana kaçtı ama.
Kucağıma geldi.
Aynen. Oh be.
Gel bebeğim.
Uf, çok iyi oldu bu. Ne yalan söyleyeyim, hiç beklemiyordum.
<laughs> Hem de Rebirth'te.
Kesinlikle.
Hem de Rebirth'te. Abi Trios'ta Duos kazanırız biz. Olayımız bu bizim zaten. Severiz bu işleri.
Ama işte kolay değil bu şerefsizler varken abi. Of. Yalnız kazanmamızın en büyük sebebi, bu arada 9 kilo almışız, güzel.
Az da değil lan. Güzel. 9 kill hiç fena değil.
Tabii tabii. Abi kazanmamızın en büyük sebebi olayın tamamen gerimize küçülmesi oldu abi. Arkamızda hiç düş...
Aynen abi. Ya bir kere de küçülsün be.
<laughs> Evet.